Arkadaşlar bugün sizinle beraber gözü kapalı resim çizeceğiz. Ama tabii ki de burada böyle yazılarımız var. Şey yani burada e, ne çizeceğimiz var. Gözü kapalı bir şekilde. Yani gözüm açık da seçebilirim. Atıyorum çöp adam çizdi. Gözü kapalı çöp adam çizeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Ben şu küçüklerden almak istiyorum. Neyse hadi bir tane büyük alayım bunu. Evet böyle bir şey çıktı. Bakalım. Okuyun. Aslan. Hadi. Aslanı çizeceğim. Gözü kapalı bir şekilde. Acaba neler çıkacak? Arkadaşlar güzelmiş. Siz şöyle bakın. Beneklerini de yapıyorum. Biraz kuyruğunu yapayım. Em, ayaklarını. Şöyle ayaklarını. Bakın. Arkadaşlar resmen çocuğa benzemiş. Bakar mısınız? Ama yani çocuğu da geçmiş daha beter. Maymun da değil. Hiçbir şeye benzememiş ama şu kafası çocuğa benzemiş bence. Berbat. Siz kaç puan veriyorsunuz birinciye? Şimdi ikinciyi çekiyoruz. Bakalım. Hoppa.
İşkence edilen gardiyanların diz çöküp yardım istemek zorunda kalmasına yol açan
Ay yırtıldı, kağıt yırtıldı ama hepsi yırtılmadı tabii. Hadi açıyorum. İlk önce siz bakın. Çocuk. Evet çocuk çiziyoruz. Bakalım nasıl çizeceğiz. Çöp adam yapmayacağım. Çocuk çizeceğim. Ben size bakarak çizeyim mi isterseniz? Çünkü görmüyorum şu anda. Güzel oluyor. Ben de şuradan bakayım bu arada.
Şu an sona ermesini istiyoruz.
Arkadaşlar nasıl çiziyorum diye bakıyorum.
Cezaevi isyanları ve rehin alınan
Şu, arkadaşlar berbat oluyor. Çünkü benim istediğim yere yazmıyorum. Ben şöyle ağzını, yüzünü, şey gözünü yaptım. Ay ağzını yapamamışım. Burnunu, bir de kaşlarını.
Üstüne operasyon yaparken
Arkadaşlar bu ne? Orada gözüktüğünden beter. Bakın. Bu. İkinciye kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet üçüncüyü yapıyoruz. Arkaya yapacağım artık. Çünkü çok kötü. Şunu alacağım. İki tane gelmiş.
güvenlik güçleri televizyona yapılan baskınla üç çete üyelerinin yakalandığı
Arkadaşlar böyle bir şey ne yazıyor? Dondurma. Hadi dondurma çizelim. Yine size bakarak yapacağım. Çünkü kolay oluyor ama tabii ki de berbat bir şey çıkıyor. Güzel oluyor mu arkadaşlar? Durun şunu yapamadım. Heh.
ve çetelerle savaş sürecek. Bu dev savaşın Ekvador'a sekiz yüz milyon dolar
Ay. Hadi.
sınırında yaşanan gerilim
Bu çilekli çilekli yazayım. Çilekli. Bu e, vanilyalı olsun. Vanilyalı. Bu da kakao olsun. Kakao. Hadi. Bu ne? Yalnız ben bir şey yazamamışım. Arkadaşlar berbat olmamış mı? Şuna bakın. Şuna şuna bakın ya. <gasps> Çok kötü olmuş. Neyse hadi resmen başka bir şey olmuş. Neyse hadi bunu çekelim şimdi. Hadi bakalım. Bunu, bunu istiyorum. Bakın siz. Ne yazıyor ben okuyamadım. Bakayım. Lamba. Hadi lamba yapalım. Bitti. Yine kötü olmuş arkadaşlar. Kötü olmamış mı? Üçüncüye puanımız kaç? Sonra arkaya geçeceğim ben. Arkaya geçeceğim ben. Kız. Neyse. Diğer arkası da var zaten. Hadi yapalım. Şöyle çekelim. Zaten az kaldı kağıtlarımız da. Çekiyorum. Dur siz de görün. Hı. Şunu bir şey. Ya da ben bir tane küçük alayım. Hadi meraklıca açalım. Ben çöp adam çıkmasını istiyorum. Çöp adam çıkmaz bence. Üç boyutlu kare. Bakın. Üç boyutlu kare. Hadi üç boyutlu kare çiziyoruz. Durun. Yanlış yaptım. Neyse bakmadan yapacaktım. Ay ben niye bakıyorum? Arkadaşlar arkasını yapalım. Neyse şurayı yapayım. Hadi. Hop hop. Şuradan şuradan şöyle. Arkadaşlar yine kötü olmamış. Bakın. Bu ne ya? Berbat, hiçbir şeye benzememiş. Neyse hadi. Son iki tane daha yapıp bırakıyorum. Şunu alacağım. Yere düşüp düşüp durdu çünkü. Hiçbir şey yazılmıyor. Çöp adam. Yey çöp adam. Hadi. Bence bu çok basit. Kız yapacağım ben. Bakar mısınız? <laughs> Hadi.
Hem trafik hem de toplu taşıma için acil bir
İyi. Bakalım. Takız. Takis takız. Takısmış. Hadi takız çizelim. Ben şu an kameraya bakıyorum. Çünkü nasıl çizdiğimi bakıyorum. Dur takızı çizeyim. Takızı çizeyim. Şuraya çizeyim. Şimdi ben nasıl çizmişim? Dur takısı. Ya ben nerede? O şey nerede? Dur şöyle alta indikçe. Hı. Durun şurayı takıs yazayım. Tak. Şöyle is. Arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Bari diğerini güzel yapayım. Zaten o kadar kağıdı ziyan ettim ki. Şuradan. Buradan yapayım. Hadi seçiyoruz. Son seçişimiz. Ama senin için ben üç tane daha yapabilirim. Arı. Hadi yapıyoruz. Şöyle arının şeyleri, şöyle bir de şeylerini anladınız. Unuttum neydi ya? Bir dakika şöyle. Hı. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Biraz daha yapalım. İki tane dedim. Biz zaten üçün, ikinci, birinci yaptık. Yine yapalım. Güzel oldu ama çok da güzel mi oldu <laughs> bilmiyorum. Hadi diğerini de seçelim. Siz puanları yazın bu arada. bir iki diye ben saymadım çünkü. Açalım açalım.
Kayıp adamın akrabası açıklamaları ve iddiaları.
Radyo hadi çizelim.
Ve bunun için
Arkadaşlar şu. Şu. Hadi bunu da açalım. Son olsun. Çünkü üç dedim. üç olsun. Bu neymiş? Ne yazıyor burada? Ne yazıyor arkadaşlar? Okumayı okuyamadım. Ha, Nazıl yazıyormuş ya. Bir dakika. Nazıl mı?
Gitgide daraldığı şüpheler Meryem'i
Evet Nazıl. Hadi. Nazıl çizelim. Şöyle. Yine böyle böyle kötü. Şu. Şu. Şu şu güzel sandım. Evet son bir tane açalım. üç olsun. dört oldu ama neyse bir şey olmaz. Sizin için yapalım. Neymiş bu? Havuz. Havuz çizeceğiz. Şöyle bir de ayaklarını. Havuzumuz da böyle oldu. Ve son olarak videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.